Zehirli deniz anaları Çanakkale Boğazı'nda. Çoğunlukla Akdeniz ve Ege'de yaşayan zehirli pusula deniz analarının Çanakkale sahillerinde görülmesi tedirginliğe neden oldu.
Bu iklim değişimi nedeniyle yüzey suyu sıcaklıklarının artması nedeniyle artık bu tür son zamanlarda bu bölgede yaygın olarak görülüyor. Zehirli bir tür.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Muhammed Türkoğlu, zehirli deniz analarına temas edilmemesi gerektiğini söyledi.
Çünkü tentakülleri bunların yapışkan e, hücreler, kapsüllerle dolu. E, temas edildiğinde bu kapsüller e, temas, temas edilen cilde e, yapışıyor. E, ve bunun bu kapsüllerin içindeki e, kimyasal madde e, ciltte e, kızarıklık, kaşıntı, yanma, e, isilik benzeri oluşumlar e, oluşturuyor.
Türkoğlu, pusula deniz anasına dokunulduğunda yapılması gerekenleri de anlattı.
Temas edilen cilt kısmına amonyak ve sirke gibi e, mümkünse varsa onunla yıkanmalı ve e, kesinlikle tatlı suyla muamele edilmemeli.